Evet, radial arterden arter kan örneği alma konusunu biraz konuşalım istedim. Bir takım slaytlar da var. İşin teorik kısmını oradan da göstereceğim. Aynı zamanda videolarla da arter kan örneğinin nasıl alındığını beraber konuşacağız. Ben e, Doktor Göksel Altınışık Ergur, Pamukkale Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Kliniğindeyim. Şöyle diyelim. Öncelikle bir takım ön hazırlıklar gerekiyor. Mutlaka sağlık çalışanının alması gereken bir örnek bu. Venöz kanda yine sağlık çalışanları tarafından alınsa da artere müdahale söz konusu olduğu için ve bir takım riskler taşıdığı için daha özellikli bir işlem, deneyimli ve buna yetkin olacak kişiler tarafından alınması gerekiyor. Özellikle el bileğinin baş parmak tarafındaki radial arterden, nabzı da kontrol ettiğimiz arterden almayı tercih ediyoruz. Diğer arter alanları da özellikle femoral arter kasıktan örnek almak için seçilebilirse de bizim radial arteri seçme nedenlerimiz var. Bunlardan bir tanesi daha yüzeyel olması ve yine parmaklarımızın altında arteri fikse edebilecek, sabitleyebilecek olmamız, çevre dokular nedeniyle de daha az komplikasyon riski, zarar verme riski taşıması yüzünden. Steril koşullarda alınması gerekiyor. Biraz sonra örneklerini göstereceğim. Ee, özellikle ince bir damara gireceğimiz için enjektörün ucundaki iğnenin de ince olması gerekli ve vakumu yapmak için de yine ince bir enjektör, en ideali insülin enjektörü olarak e, düşünülebilir. Şu şekilde son derece ince iğnesi olan bir enjektörden bahsediyoruz. Ve biz bu enjektörü işlem öncesinde heparinle yıkamalıyız. Steril sponge kullanıyoruz. Ve yine batikonumuz mevcut. Şimdi işlem yapmayacağım için aynı sponge'da nasıl olduğunu göstereceğim. Mutlaka heparin enjektörü ilk kez açılmadıysa üstü batikonla silinmeli. Eğer kanı e, heparinize enjektörle almazsak pıhtılaşma nedeniyle tetkik edemeyebiliriz. O yüzden flakonun plastik kısmına iğneyi batırıyoruz temizledikten sonra. Şöyle bir miktar heparini alıp yine pistonu oynatarak heparinle yıkıyoruz enjektörün içini. İğneye hiçbir şekilde değinmiyor. Bu şekilde heparinlenmiş enjektör kullanılabilir. Aynı zamanda bir başka enjektör yakın zamanda kullanmaya başladık. Ee, bu da kendiliğinden heparin emdirilmiş bir kağıt parçası taşıyan ve sonrasında da iğne yerine sağlık çalışanlarının taşıyacak kişilerin güvenliği açısından da iğne yerine kapakla kapatılacak bir enjektör. İçindeki küçük kağıt parçası heparin içeriyor. Bundaki havayı da çıkardıktan sonra ve yine insülin enjektörünün ucundaki iğne takılarak Ve ince bir iğne olması önemli. Bu şekilde e, girişimi yapacağımız iğneyi hazırlıyoruz. Bu önemli bir kısım. Aynı zamanda steril spancımız batikonla e, yıkandıktan sonra, e, batikonlandıktan sonra iğneyi sokacağımız, e, biraz sonra videolarda daha ayrıntılı göstereceğim, alanı bununla siliyoruz. yüzde yetmiş alkol de kullanabiliriz bunun için. Bir de buz aküleri eğer hemen kan çalışılmayacaksa laboratuvara göndermek için oldukça yardımcı oluyor. İşleme geçmeden önce Allen testi isminde bir testten bahsetmek istiyorum. Burada slaytta özellikle şematik halini gösterdim. Bunun amacı radial artere bir girişim yapacağımız için eğer e, ulnar arterde sorun varsa elin kanlanmasında e, radial arterin zedelenmesi durumunda bir e, sorun oluşacaktır. Bunu ortadan kaldırmak için kollateral dolaşımı kontrol etmek adına yapıyoruz bu testi. Ve özellikle hasta elini yumruk yaptığında hem radial arter, nabızı kontrol ettiğimiz ve biraz sonra kan alacağımız arter, hem de ulnar arter tarafından baş parmaklarımızla bir bası uyguluyoruz. Bu basının yeterli düzeyde olması gerek. Daha sonra hastamız avucunu açtığında parm-, e, avuç içinin solduğunu görmeliyiz. Biraz sonra fotoğrafta göstereceğim. Bu yeterli bir basınçla hem radial arterden hem de ulnar arterden kan akımını kestiğimiz anlamına geliyor. Kısa süreli bu, e, blokajın bir zararı yok. Daha sonra ulnar artere uyguladığımız basıyı kaldırıyoruz. O taraftaki baş parmağımızı kaldırdığımızda avuç içinin tekrar beyazdan pembeye, kırmızıya döndüğünü, yani kanlanmaya başladığını görmemiz gerekir. Bu durumda ulnar arter çalışıyordur. Yani radial artere bir girişim yapmakta büyük bir sıkıntı yoktur. Aynı şekilde iki taraf basılıyken radial arterdeki parmak kaldırılarak da radial arterin çalışıp çalışmadığına bakılabilir. Fakat burada amaç ulnar arterin bir kollateral dolaşım olarak eli kanlandırmaya devam edip etmediğini göstermek. Fotoğrafta görüldüğü gibi her iki taraftan radial ve ulnar artere bası uygulandığında avuç içi soluyor ve ulnar arter tarafındaki elimizi kaldırdığımızda avuç içinin tekrar pembeleştiğini görüyoruz. Bu testi yapmadan kan gazı için radial arterden kan örneği almamak lazım. Evet, hastanın çomak parmağı da var. Parmak çomaklaşması biraz siyanotikti. Travmatize etmemek için çok rahat palpe ediliyor. Önemli olan palpe ettiğimiz yeri sabitlememiz. Batikonla siliyoruz.
İçten dışa doğru. Heparinli bir enjektör önemli. Yine enjektörlerde içinde küçük bir e, kağıt parçasına emdirilmiş halde var. Yerini iyi palpe edip pulsasyonu aldıktan sonra değmediğimiz yerde tam elimin altında hissediyorum. Enjektörü kırk beş derece eğik. Henüz batırmadan enjektörün ucunda da pulsasyonu almak istiyorum. Şu an alabiliyorum. Ve hemen Evet, videolardan bir arter kan örneği alınmasını izledik. En sonda bir başka hastamın da yine işlemini sizlerle paylaşacağım. Ne kadar çok izlersek ve sonrasında yaparsak daha deneyimli hale geliriz. Burada birkaç kilit nokta var, onu da söylemek istiyorum. Bir tanesi, öncesinde Allen testini yaptıktan sonra da radial arterin nereden geçtiği trasesi konusunda emin olmamız. Birçok hastada bu alınıyor ve e, parmaklarımızın ucuna bütün hissimizi, sezgilerimizi e, topladığımızda o radial arterin hangi hatta ilerlediğini fark etmek mümkün olacak. Bunun için gerçekten sakin bir şekilde hasta da sakinleştirilmiş olarak işleme başlamak gerekli. Ve aynı nabız alırken biraz hareket ettirerek, hiç acele etmeden o traseyi tam olarak parmaklarımızın ucuna kazımak lazım. Sonrasında radial arterin e, geçiş yerinde bir parça sabitlemek için bas, baskı uygulayıp parmağımızı da batikonla silmiş olduğumuzdan bu e, temasta bir sıkıntı yok ama yine de dokunmadığımız yerden kırk beş derece açıyla iğneyi sokmak ve iğneyi daha çok az ilerletmişken bile ucunda o nabzın pulsasyonunu almak önemli. Bu durumda çok milimetrik ilerleyerek ve vakum uyguladığımızda da kanın enjektöre dolduğunu rahatlıkla görürüz. En büyük sorun defalarca o bölgede ileri geri giderek hastaya hem acı yaşatmak hem de arter e, içine girilmediği için kanın alınamaması olabilir. Aynı zamanda yanlış sonuca yol açabilecek bazı durumları sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz üstünüze düşeni tam anlamıyla yaptınız ama venöz kan aldıysanız, bu da yine radial arterin hemen komşuluğunda venöz bir damar da var. Toplar damarın kanıyla tabii ki atar damarın kanı aynı olmayacak ve bizim venöz kan almama nedenimiz özellikle arter kanında pH, oksijen parsiyel basıncı, karbondioksit parsiyel basıncı, bikarbonat ve Oksijen satürasyonunu değerlendirmek. Bu sayede alkaloz ya da asidoz tablosunun olup olmadığını, her ikisi için de metabolik mi solunumsal mı olduğunu saptamak mümkün olacak. Bu kadar değerli bir örneği gerçekten arterden almak gerekli. Venöz kan alınırsa, ki bu baştan beri söylediğim o arter trasesini fark etmek, palpe etmek, pulsasyonu iğnenin ucunda da almak aşamalarında hata yapıldığı durumda olur. Bazen de karışık hem venöz hem arteriyel kan mix düzeyde olabiliyor. Venöz kanda karbondioksit parsiyel basıncı daha yüksek olduğu için doğru değerlendirme yapamayacağımızı akılda bulundurmak yanında bir başka sorun da enjektörün içinde hava kalması. Bu durumda da olduğundan daha yüksek oksijen parsiyel basıncını görürüz. Yine hasta için doğru tanı koymamızı engelleyen bir yanlış sonuca yol açacak durumdur. Eğer enjektörü heparinlemediysek ya da heparinin kalitesi düşükse, kullanma, son kullanma tarihi geçtiyse o zaman da aldığımız kan pıhtılaşacaktır ve e, tetkiki yapacağımız cihazın içine o kanı vermek mümkün olmayacaktır. Bir diğer sorun da laboratuvara gönderilmesinin gecikmesi. Eğer hemen laboratuvara gönderilmeyecekse ya da orada tetkikin hemen yapılmayacağını düşünüyorsak buz akülerinin, buz kalıplarının üstünde göndermek gerekli. Sıcakta kalmamalı. Orada da yine teknisyenleri arter kan örneği geldiğinde hemen çalışılması konusunda uyarmak yine laboratuvarda çalışan ekibin sorumluluğunda. Enjektörün içindeki hava kabarcığının mutlaka çıkması gerekli. Hava kabarcıklarını tamamen çıkardıktan sonra heparinli kağıt yayılsın diye biraz sallıyoruz ve bunu buz kalıbının üstünde laboratuvara gönderiyoruz. Arter kan örneği alırken ortaya çıkabilecek bir takım sorunlar var. Bunları bilirsek önlem almak da daha kolay olacaktır. Arteriospazm olarak ifade edilen hastanın kaygılı, endişeli, korku düzeyi yüksek olması durumlarında her zaman aldığımız nabzı alamamamız, oldukça yüzeyel, filiform dediğimiz güçlü olmayan bir nabız söz konusu olması. Baştan itibaren her girişimde olduğu gibi kendimizi tanıtmamız, hastanın güvenini kazanmamız ve bu sırada da kaygılarını fark edip onları giderecek şekilde açıklamalar yapmamız, işlem hakkında bilgi vermemiz bu süreci rahatlatacak ve hastamızın e, nabzını daha kolay alabilir hale geleceğiz. Nefesini tutmuş bir hastada o kaygıyla yine kan gazı değerleri değerli, değişeceği için e, Tetkik için uygun değildir. Hastayı rahatlatmak öncelikli vazifemiz olmalı işlemden önce. Yine e, işlem yerinde eğer yetkin bir şekilde yapıldıysa oluşmaması gerekli. Sonrasında bastırdığımızı söylemiştik videoda da. Bir süre biz bastırıyoruz. Daha sonra ya personelimiz ya hasta yakını ya da hastanın kendisi iğnenin girdiği bölgeye sponge üzerinden bir miktar basınç uygulamalı ki iğne deliğinden kan sızmasın. Arter basıncı yüksek bir damar olduğu için bu sızma olabilir. Femoral arterden kan alındıysa bu basının uygulanması daha da önemlidir. Çünkü gerçekten yeterli basıncı damara uygulamak daha derindeki bir damar olduğu için zordur. Eğer yeterli bası uygulanamazsa damar dışına çıkan kan öncelikle kırmızı, daha sonra sarı şekilde orada hematom şeklinde görülebilir ve bu hastamızı üzebilir. Beraberindeki radyal siniri hasarlayabiliriz. Bu da yine tam yerini bilmeden nereden kan gelecek diye araştırırsak kolaylıkla zedelenebilecek bir sinirdir ve ağrı olması durumunda ilerletmemek, orada sinirin olduğunu fark etmek gerekir. Aynı zamanda az önceki hastamıza yatarak işlemi yapmıştık. Vazovagal reaksiyon, yanıt, bayılma olabilir bazı hastalarda. Yine kaygısı olan hastalar olabileceği gibi onun dışında da görebiliyoruz. Sürekli alınan ve işlemi bilen, daha öncesinde sorun yaşamadığımız hastalarda ben poliklinik ortamında da otururken alıyorum. En sona böyle bir örnek de koydum. Fakat genelde yatar pozisyonda olması ve eğer bayılla yazma olursa, yüzde solma, hastanın vazovagal reaksiyonun olduğunu gösterecek bulgular olursa ayaklarının kaldırılarak kalbin ve beynin kanlanmasının arttırılmasıyla bu durumda çözülebilir. Şimdi yerini palpe etmek çok önemli. Pulsasyonu aldığımız yer. Şunun altında çok rahat alıyorum. Enjektörün ucuyla da enjektör, bakın sildim, parmağımı da sildim ama dokunmadığım yerden yine de giriyorum. Pulsasyonu enjektörün ucunda da alıyorum. Aspire ederek girdim, geldiği yerde durdum. Şöyle. Evet. Palpe etmek, altta sabitlemek, ondan sonra da enjektörün ucunda da pulsasyonu alırken tam orada kırk beş derece eğik olarak girip hafif aspire ederek giriyorsunuz. Zaten kanın geldiğini görünce içindeki havanın da çıkarılması gerek.
Evet, son hastamızın videosunu çektikten sonra kandaki havayı çıkarırken bir parça yüzünün göründüğünü fark ettiğimizde baştan onayını almış olsak da yine videoyu seyrettirmek istedik hastamıza. Çünkü onun onay vermesi önemliydi, İnternette paylaşılacağını bildiği için. İzledikten sonra biraz da hayal kırıklığıyla serzenişte bulundu. Şöyle yakışıklı bir resmimi koymamışsın doktor hanım dedi. Bunun üzerine bize de beraber şöyle yakışıklı bir fotoğrafını çektirmek düştü. Bu sırada öğrendik ki hastamızın, e, torunu da tıp fakültesi öğrencisiymiş. Belki bu videodan arter kan örneğini alınmayı öğ-, öğrenmek için izlerken dedesiyle karşılaşır, ona da bir sürpriz olur ve her ikisi de birbiriyle gurur duyuyor olur. Teşekkürler.